İnek tanrısı bile aya çıkarken maalesef bizim İslam tanrısı yaya kaldı. İnekler bile aya çıktı. Biz daha bir yere çıkamadık. Bakın hiçbir Müslüman ülke bugüne kadar benim bildiğim, belki vardır yoktur, uzaya bile uydu kendi imkanlarıyla uydu fırlatamadılar. Bilmiyorum, belki hani uzak doğu ülkelerinden Müslümanım diyen uzak doğu ülkelerinden yapan var mı? Bilemeyeceğim. Ama genel anlamda e, en büyük başarılar şu anda Müslümanların efendim Afganistan'da karıları parklara sokmamak, efendim okumamalarını sağlamak, okulları yasaklamak karılara. İşte bir başka Müslüman ülkesi Arabistan, en büyük başarıları kamyon dolusu paralarla futbolcu ithal etmek. Yani bizim Tanrı'nın yaptığı en büyük başarılar bunlar. Bizi bilimden uzaklaştırmak için her şeyi yapıyorlar. İşte burada sorgulamak gerekiyor. Niye bizim Tanrı yaya kaldı? Niye inekler bile aya çıkarken bizim Tanrı nal topluyor? İşte bunu sorguladığınızda hemen sizi cehenneme gönderiyorlar. Hemen kafir ilan ediyorlar. Olmaz. Sorgulayacaksın. Biz yanlış dine mi inanıyoruz acaba? Biz de mi ineklere tapsak? Keramet orada mıdır? Bunu sorgulamak gerekiyor. Bizim Tanrı neden nal topluyor? Bizim Tanrı neden uzaya çıkamıyor? <coughs> Bizim Tanrı neden yaya yere çakıldı? Bunların nedenine bakmak lazım. Acaba yanlış bir şeye mi inanıyoruz? Burada şunu sorgulamak gerekiyor. Bir takım cemaatler, özellikle son zamanlarda meşhur olan İsmail Ağa cemaatinin geberen bir lideri vardı. O demişti ki sakın çocuklarınızı okutmayın, bilimden uzak durun yoksa dinden çıkıyorlar. İşte bunlar Yahudi oyunlarıdır. Yahudiler İslam'ı ele geçirip bu şekilde cemaatlerle, casuslarla Müslümanları bilimden uzaklaştırmaya çalışıyor. Sadece Arapça öğrensinler, sallasınlar başına, onları tekrarlasınlar, bilimden uzak dursunlar. Bunlar Yahudi hedefleri. Çünkü Müslümanları ne kadar bilimden uzak tutabilirlerse kendilerini o kadar güvende hissediyorlar. İşte bunlar işte piyasada dolaşan bir takım Müslüman bozuntuları, imamlar. Yok efendim cübbeliymiş, çarpmış, çırpmış. Bunlar insanları bilimden uzaklaştırmak için. Bunlar Yahudi casusu. Müslümanları amaçları Müslümanları bilimden, fenden uzaklaştırmak. Bakın fen liselerini kapattılar. Yerine İmam Hatip mektepleri açıldı. Bunlar okuyup üfleyerek mi aya çıkacak? Çıkamazlar. Çünkü bilimden uzaklaşmış bunlar. Bunlar Yahudi casusu. İşte bizim yapmamız gereken bu Yahudi casuslarını ortadan kaldırmak. Bunların ağızlarının payını vermek. Bilime yönelmek. Yoksa bizim Tanrı yere çakılmış nar topluyor. Sürüngen misali bir yere de gideceği yok.